Cosinüs Teoremi Örnek Soru bir. Bu videomuzda kosinüs teoremi konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki üçgenlerde verilmeyen kenar uzunluklarını bulunuz. A şıkkı. Bir A B C üçgeni görüyoruz. İki kenar uzunluğu verilmiş. Bir tanesi soruluyor ve üçgen içinde bir açı bilgisi var. Açıkça kosinüs teoremini uygulayabileceğimiz formatta bir soru. Şimdi bununla başlayalım. Açının gördüğü kenarın karesi. Konu anlatımında kuralı yeterince konuştuğumuz için artık burada seri biçimde uygulamalarına geçelim. Açının gördüğü kenarın karesi eşittir. Açıya komşu iki kenarın kareleri toplamı beş kök üçün karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı bu komşu kenarların çarpımı sekiz çarpı beş kök üç çarpı aradaki açının kosinüsü. Kosinüs otuzun değerini ezberlemişsek direkt buraya yazarız. Ezberlemediysek de otuz altmış doksan üçgeni çizip onun üzerinden hesaplarız. Trigonometride bizden otuz, kırk beş ve altmış derecenin trigonometrik değerlerini genel olarak hızlı yapabilmek için ezbere bilmemiz beklenir. Ben ezberleyemiyorum bu tarz şeyler bana ters diyenler de bu üçgenden her seferinde çizerek bulmak zorunda kalırlar. Kosinüsün karşısına bir, altmış derecenin karşısına kök üç, hipotenüse iki yazarsak bunun üzerinden kosinüs otuzu bulabiliriz. Komşu kenar bölü hipotenüs. Yani kosinüs otuz kök üç bölü ikidir. Şimdi buradaki hesaplamalara başlarsak x kare eşittir. beş kök üçün karesi beşin karesi yirmi beş, kök üçün karesi üç, ikisini çarparsak yetmiş beş, sekizin karesi altmış dört. Burada çarpmayı yapacak olsak buradaki iki ile bu iki gider. Kök üç ile kök üçü çarparsak üç eder. üç kere beş on beş, on beş çarpı sekiz yüz yirmi. X kare eşittir. yetmiş beş ile altmış dördü topladık. yetmiş dokuz, yüz otuz dokuz eksi yüz yirmi. Buradan da x kare eşittir. Çıkarttığımızda on dokuz kalır. Buradan da x eşittir karekök on dokuz. Normalde x kare eşittir on dokuz ise x'in iki tane ihtimali vardır. Kök on dokuz bir de eksi kök on dokuz. Fakat geometride uzunluklar negatif olamayacağı için pozitif olanı alırız. A şıkkının cevabı kök on dokuzdur. İşlem hatası yapmadıysak. Yaptıysak da meraklıları zaten bunu yorumlarda belirtmeye bayılıyorlar. Onlara gün doğmuş olsun.
Detaylar çok önemli değil. Ana hatlarıyla fikirler bizim için önemlidir. Bunu kavradığımızda zaten bir üst seviyeye çıkarız öğrenci olarak da, bir birey olarak da diyelim. Şimdi burada ikinci üçgenimize gelecek olursak, yine bir üçgenin içinde iki kenarı biliyoruz. Bir kenar bilinmiyor. İçeride bir açı verilmiş. Yine açının karşısındaki kenarın karesiyle başlıyoruz. X kare eşittir. Bu yandaki kenarların kareleri toplamı altının karesi artı onun karesi eksi iki çarpı altı çarpı on çarpı aradaki açının kosinüsü. Kos yüz yirmi derece. Burada kosinüs ikinci bölgedeki bir açı için sorulmuş. Öncelikle bu kos yüz yirminin birinci bölgeye dönüşüme uğratılması gerekir. Ki bu otuz altmış doksan üçgenini kullanarak onun cevabını verebilelim. Bu yüz yirmi derecenin iki referans açıya uzaklığını kullanarak dönüşüme uğratırız. doksan derece veya yüz seksen derece. Eğer yüz yirminin doksana olan uzaklığını kullanırsak kosinüs sinüse dönüşmek zorundadır. doksan ve iki yüz yetmişlerde isim değişir. yüz seksen ve üç yüz altmışa uzaklığı kullanacaksak kosinüs kosinüs olarak kalmaya devam eder. Burada kosinüsün yüz seksene uzaklığına bakacak olursak altmıştır. Kosinüs altmış dereceyi yazarız. Fakat burada kosinüs yüz yirmi derecenin işaretini mutlaka bu kosinüs altmışın önüne koymalıyız. Çünkü kosinüs ikinci bölgede eksidir. Bunun işareti eksi olduğu için bunun başına eksiyi koyacağız. Çünkü birinci bölgeye dönüştürdüğümüzde her şey pozitiftir. Yoksa dönüştürme sonucunda her şeyi pozitif buluruz. Bu dönüştürdüğümüzün işareti mutlaka birinci bölgeye çevirdiğimizin önüne gelmelidir. Kosinüs altmışa geldiğimizde komşu bölü hipotenüs. altmış derecenin komşusu bir, hipotenüs iki. bir bölü iki eder. Bir de önünde eksi var, eksi bir bölü iki. Şimdi onu getirip burada yerine yazacak olursak şu hesaplamalara başlayalım. X kare eşittir altının karesi otuz altı, onun karesi yüz, eksi iki çarpı ya da şurayı çarpsaydık altı, altmış, yüz yirmi diyelim. Çarpı kosinüs yüz yirmide eksi bir bölü iki çıktı. Burada eksi eksi birbirini artı yapacak. X kare eşittir yüz otuz altı, iki ile yüz yirmiyi sadeleştirirsek altmış artı altmış. Buradan da x kareyi yüz doksan altı buluruz. X eşittir buradan karekök yüz doksan altı. O da dışarı çıkabilir. dört ile neyin çarpımıdır bu? Gerçi yüz doksan altı zaten on dördün karesi. Uyuyoruz. Buradaki uzunluğumuz on dört olarak çıktı. Eğer ki işlem hatası yapmadıysak yine. Şimdi C şıkkına gelelim.
Onu da farklı bir renkle çözelim yine. Şuradan devam edelim. Yine bir üçgen içinde üç kenardan ikisini görüyoruz. Bir açı bilgisi verilmiş. Fakat bu sefer sorulan kenar açının karşısındaki değil, yanındaki. Birçok kişiyi zorlayacak olan bir başka durum. Burada geniş açı olursa durumu için bir örnek çözdük. Tertemiz dar açıyla sorulduğunda ve açının karşısındaki kenar sorulduğundaki örneğimiz de buydu. Bu ise bunlara alışmış kişiyi daha önce çözmediyse sınav anında zorlayan bir tipidir. Şimdi açının karşısındaki kenarın karesiyle başlıyoruz. Karekök kırk birin karesi eşittir. Açının yanındaki kenarlarının kareleri toplamı. dört kök ikinin karesi artı x'in karesi eksi iki çarpı dört kök iki çarpı x çarpı aradaki açının kosinüsü. Kosinüs kırk beş içinde ezbere bilenler kök iki bölü iki olduğunu yazabilirler veya bir bölü kök iki fark etmez. Ezberlemeyenler de kırk beş kırk beş doksan üçgeninde buralara bir bir, buraya da kök iki dersek kosinüs kırk beşi komşu bölü hipotenüsten bir bölü kök iki olarak bulabilirler. Şimdi buradan devam edecek olsak kök kırk birin karesini alsak kırk bir. dört kök ikinin karesi dördün karesi on altı, kök ikinin karesi iki çarparsak otuz iki. X kare. Burada şu kök iki ile şu kök iki gitti. iki kere dört sekiz, eksi sekiz x. Buradan da devam edecek olursak ikinci derece bir denklem çıktı. Hepsini aynı tarafa toplayacağız. Yani şu kırk biri bu tarafa alacağız. X kare eksi sekiz x. kırk bir bu tarafa gelirse eksi kırk bir geçer. otuz iki eksi kırk bir eksi dokuz eder. Ve açıkça çarpanlara kolayca ayrılabilen bir denklem geldi. Ben zaten bunu bu şekilde ayarlamıştım. Burada çarpanını ayıramayacağımız bir durum gelirse delta'ya girişeceğiz. Bunların hepsinin kafamızda oturmuş olması gerekir artık ikinci derece denklem çözümü için. Bunu xx, bunu eksi dokuza artı bir diye ayırdık. Çarpanlara ayırdığımızda x eksi dokuz çarpı x artı bir eşittir sıfır çıktı. X'in buradan sonucu sıfır çıkabilmesi için ya dokuz olması gerekir ya da x'in eksi bir olması gerekir. Fakat geometride uzunluklar negatif olamayacağı için x'in dokuz olduğunu bulmuş oluruz C şıkkındaki sorumuz için. Burada Mutlaka eğer ki açının karşısındaki değil de yanındaki bir tanesi sorulursa ikinci derece bir denklemle karşılaşacağız ve bunu çözebilecek bilgiye sahip olmamız gerekir ki ve burada çıkandan da her zaman pozitifini almamız gerektiğini düşünebilmemiz gerekir ki sınavlarda birçok hocanın sormayı sevdiği bir tipidir. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.